Mimari projemizi tamamladık. Bu projeye buradaki mahallerin isimlerini ve metrekarelerini yazmamız gerekiyor. Öncelikle layer'imizi değiştiriyorum. Bunu yazı layer'ı olarak seçiyorum. Ve Utilities'ten buradan area komutunu kullanıyorum. Hatırlarsanız özellik ve sorgulama komutları bölümünde bu komutları anlatmıştım. Area komutuyla alan hesaplaması yapıyoruz. Mesela mutfaktan başlayalım. Mutfağın iç kısmını, net alanını hesaplayacağız. Buradaki köşelere tıklayarak mutfağı sınırlayan çizgilerin ve köşelerin noktalarına tıklayarak alanı hesaplayacağım. Bu şekilde bacayı bile düşüyoruz. Buradaki kolonlara ait kertikleri düşüyoruz. Tıkladığımız noktaların yeşile döndüğünü göreceksiniz. Ardından Enter yapıyorum. Bakın 177.465 çıktı. Bu alan ancak bu alanı aynı zamanda şu anda çıkan değeri santim cinsinden değeri 177.460 santimetre kare gibi düşünebilirsiniz. Bunu metreye dönüştürdüğümüzde metreye dönüştürmek için biz bunu 10.000'e bölmemiz gerekiyor. 10.000'e böldüğümüzde bu değer 170,74 olacak. ESC yapıp bu işlemden çıkalım. Şimdi MT Enter yapıyorum. Yazı komutunu çalıştırıyorum. Ekranda buradaki mutfak alanını orta kısmına bir dikdörtgen gibi oluşturuyorum. Buraya mahallin adı yazıyorum. Mutfak. Ve metrekaresini yazıyorum. 17,7 M2 dedim. M'yi küçük yapalım. 2'yi büyük yapalım. Bu şekilde bu alanın daha doğrusu bu bölümün alanını uyguladık. Aynı şekilde salon da hesabını yapalım. Mutfağı seçiyorum. Copy selection. Alıyorum, şu bölümü koyalım. Tekrar area komutunu çalıştırıyorum. Köşeden başlayalım. Burası ve şurası var.
Şimdi Enter yapıyorum. Alana bakalım. Alanımız 27.800 küsür olarak devam ediyor. 270-80 bin küsür olarak devam ediyor. Bu durumda 28,7 buradaki alanda, buraya tıklayalım. Yaşama alanı diyelim buna. Yaşama alanı buraya 27.000.8 yazdık. Bu kısmı da tanımladık. Belki şu yazıları ikisini bir arada seçelim. Yüksekliğini arttırmakta fayda var. 15 yapalım. Bir hesap yapacağımız balkon var. Balkonda bir hesap yapalım hemen. Araya alanı yine hesaplamak için komutu çalıştırdım. Ve şuradaki köşe noktalarından tıklayarak işlemi geri alalım. Bazen bu tarama noktalarına kenetlenir mouse'unuz. Bu durumda seçme işlemi problemleşir. Buradaki noktaya tıklayalım. Ardından Enter. Bakın burası da 58.150. Demek ki bunu 10.000'e böldüğümüzde 5.8 metrekare gibi bir hesap çıkıyor. Yazıyı seçip kopyalıyorum. F8'e de basalım. Şuraya konumlandırayım. Yazının yüksekliğini düşüreyim. Balkon yazıyorum buraya. Metrekaresini 5,8 olarak düzenledim. Şimdi bunu da aldım. Şu konuma bıraktım. Aynı şey buradaki sahanlığa da yapılabilir. Aşağı yukarı aynı alanlar herhalde. Araya diyelim. Gerçi burayı hesaba katmayalım. FC var. Burada araya diyelim. Köşe noktalarına tıklayarak alanın hesabını yapıyoruz. Böylece şu yeşil alanın bütün noktalarına tıklayarak onu sınırlandıran çerçeveyi ve kısımları gerçekleştirdik. Ardından bütün işlemi toplamını bulmak için Enter yapıyorum. Bakın araya 30.700 yazıyor. Yani 3 metrekare gibi bir alana sahip.
Buradaki balkon yazısını kopyalıyorum. Ardından getirip bunu bu bölüme yapıştırıyorum. Buraya VC 3 metrekare. Bitti. Bunu bitirdim. Şimdi area komutunu tekrar çalıştırıyorum. Enter ve şuradaki noktalara tıklayarak bir de koridorun veyahut da holün alan hesaplamasını yapacağım. Şuradan itibaren merdiven başlıyor. Bunun dik noktasını referans alalım. Buradaki kolonu düşelim. Bu şekilde net değerlerde çalışmış olacağız. Enter dedim. Bu hesabı kaçırdık. Tekrar yapalım. Tam dik noktayı, ardından buradaki kolonun bölgesine düştüm. Enter yaptım. Bakın 99.180. Bu da 9.9, yani yaklaşık olarak 10 metrekare diyebiliriz. Copy selection diyorum. Buraya çift tıklayalım. Hall. Bu aynı zamanda ışık hesabı için de gerekli arkadaşlar. Alanların aydınlatmasında kullanılacak ışık değerleri ile ilgili hesaplar için de gerekli. Hall de 10 metrekareymiş. Böylece giriş katının alan hesaplamasını da gerçekleştirmiş olduk.